Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir restoranda birlikte yemek yerken görüntülendi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına Dizi Haberler kanalı olarak sizlere aktarmaktayız arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Röportaj görüntülerimiz yedi Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan arkadaşlar birlikte ilk kez bu kadar yakın görüntülendi arkadaşlar. İşte sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımları Yalı Çapkını'nın hayranları için paylaşıyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Arda arda güzel videolarımız olacak arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız.
Dizi Haberleri.